İlimsiz sen hangi çareyi arıyorsun ya? Sormadan. Madem bilmiyorsun, hastasın. Cehalet hastalığına tutulmuşsun. Bunun şifası nedir sana? Ancak sualdir diyor. Yani sormak. Sormak, öğrenmek, araştırmak, incelemek. Ama ben size diyorum internetlere girip Google'lardan çare aramayın. Çünkü çok ehli sünnet dışı hocalar, profesörler, ilahiyatçılar, Vehhabisi, Şiisi, Mutezilesi, Cebriyesi cirit atıyor. Sanki ilahiyatlar bunun için kurdurulmuş yani. Sanki. O niyetle kurdurulmamış olsa da oraya doğru gitmiş yani. Geldiğimiz noktada teslimiyet lazım. Teslimiyet nedir? Yani Mahmud Efendi Hazretleri gibi, onun Şeyhi Ali Haydar Efendi Hazretleri gibi veya bu bizim kapıyı önden başladık, Sami Efendi Hazretleri gibi. Değil mi? Veya Mehmet Zahid Kotku Efendi Hazretleri gibi. Tabii onun daha gerisini de biliyorum da sizin şu anda en çok resmi falan çıkan bir tek onlar. Daha gerisi. Aziz Efendi, Hasip Efendi, İskender Paşa cemaatinin gerisindeki şeyhler. Babam onlara da yetişmiş mesela. Diğer birçok silsile, Adıyaman Menzil Şeyhi işte. Şimdiki Şeyh Efendi, ondan evvelki Şeyh Efendi, ondan evvelki Abdülhakim Efendi babaları. Yani şimdi bunlara gittiğin zaman bu kadar insanın kabulle karşıladığı, tabii Süleyman Efendi Hazretleri, Bediüzzaman Efendi Hazretleri çok. Yani bunlar ehl-i sünnet. Genel manada. Aralarında ayrılık olabilir. Biri Şafii mezhebinde olur, biri Şazeli tarikatı olur, biri Kadiri olur. Bunlar ehl-i sünnetten ayrılmaz. Hepsi ehl-i sünnetin içinde mülahaza edilir. Dolayısıyla bu gibi sabit, şecereli diyeyim sana. Soyu belli, gerisi belli, icazetli diyeyim sana. Yani ben Resul Hoca'dan okumuşum yani. Ya Mahmud Efendi Hazretlerinden de var icazetim. O, işte Hacı Dursun Efendi'den okumuş. İşte Resul Hoca, Zavendikli Mustafa Efendi'den okumuş. Onu da tanıyoruz. Rahmetullahi aleyh. Oradan geri gidiyor. Bir icazet var elimizde. Bir adam şecereliyse, yani soyu sopu belliyse diyeyim, bunun ilmi tabirde de soy sopu belli olmayan lan icazetsiz aynı şey. Kimden okumuş yani? Şimdi bir adam bunu ben buldum diyorsa, bana göre diyorsa, bu husustaki fikrim şu diyorsa, dinlenir mi ya? Din adına nasıl bana göre olur? Din adına nasıl bana göre olur? Çorba pişirmiyoruz ki yani bana göre limonlu olsun, sana göre tuzlu olsun yani. Benim tansiyonum var, tuzsuz olsun yani. Burada makarna pişirmiyoruz. Yarın ahirette hesap vereceğimiz, niye böyle yaptın diye sorulduğu zaman cevap vereceğimiz dinden bahsediyoruz. Bana ne? Sorumluluğu tabi olduğum adamın ön kafasına. يَوْمَ نَدْعُ كُلَّ اُنَاسٍ بِإِمَامٍ. Herkesi imamıyla çağıracağız. Tamam da sen hıyar alırken incelemiyor musun? Karpuz alırken bak kötü çıkarsa getiririm geri demiyor musun?
Kafana geçiririm diyenler de var. Bilfil geçirenler de var yani. Şimdi sen burada memlekette bu kadar kavga oluyor. Bunların çoğu alışta verişte pazarlarda dolu <laughs> olay çıkar yani. Efendim üstü başka altı başka olursa yani adam geri getiriyor. Sen hıyar alırken seçiyorsun. Kabak alırken bakıyorsun. Kime uyacağım dediğin zaman internette böyle diyor. Böyle bir yola hidayet denir mi? Mesai sarf edeceksin. Yani gayret demin dedim ya. Yani sen ekmeği çiğneme gayretini göstermeden doyamazsın ki istediğin kadar ekmeği ağzına koysunlar yani. Sen burada ne gayret sarf ettin? Yani bu hoca dinlenir mi? Bu adamın kitabı okunur mu? Bu hususta da bir gayret sarf ettiğin zaman bu şecereli mi? Bu icazetli mi? Ta geçmiş büyüklerimizden, Selefi Salihinden gelen bir icazeti var mı?